E, her sabah aynı yaşanıyor böyle. Her sabah çok yoğun trafik var Manisa'da. Nasıl bir çözüm bulacaklar buna? Bilmiyorum ne olması gerekiyor. Işıklar çok yanıyor. Bir araç geçiyor, kırmızı yanıyor. Bunun bir çözüm bulmaları lazım. Cumhur.
Okullar okullar açıldı, yol çalışmalarına başlandı.
Okullar açıldı, ondan da çok yol çalışmaları başlandı. O da çok yoğun. yetmiş beşinci Yıl Mahallesi çok kötü.
O da enteresan.
Peki Manisa'da trafik deyince aklınıza ne geliyor?
Sıkıntı.
Sıkıntı. Yeşil yandı devam ediyoruz.
Tamam, iyi günler. Trafik sıkıntısını ekranlara taşıyacağız. Şu anda Manisa'nın Yunus Emre ilçesinde bulunan Tarzan Bulvarı'ndayız. Burada e, gördüğünüz gibi trafik çok yoğun bir şekilde e, kilitlenmiş durumda adeta.
Valla çocuğu okula yetiştirmek için her gün böyle bu çileyi çekiyoruz. Günlük işte yarım saat önce çıkıyoruz ve her gün bu şekilde bu çileyi çekiyoruz. Çocuğu okula bazen sınava geç kalıyor. Bak şimdi sınavım var diyor. Yani on dakikalık yolu her gün bir saat önce çıkmak zorunda kalıyoruz.
Evet, peki neden sizce bu sıkıntı yaşanıyor?
Vallahi bilmiyorum, Manisa Büyükşehir Belediyesi bu işlere baksın diye düşünüyoruz yani.
Tamam, iyi günler. Gördüğünüz gibi aslında yeşil ışığın yanma süresi neredeyse beş on saniye, daha sonrasında hemen kırmızı ışık yanıyor ve bu kırmızı ışık süresi de biraz uzun olduğu için bu Tarzan Bulvarı'nda e, trafik adeta kilitlenme noktasına geliyor. E, şu anda kameraman arkadaşımız da gösterecektir. E, uzayan kuyruklar var. Vatandaşlar hem işe yetişmeye çalışıyorlar hem de çocuklarını okullarına yetiştirmeye çalışıyorlar. on dakikalık yolun bir saatte ilerlendiğini söylüyor vatandaşlar. Ee, bu anlamda da belediyelerden e, gerekli çalışmaları yapmalarını istiyorlar. Manisa'da trafik deyince aklınıza ne geliyor?
Berbat. İşkence, çile. Manisa'nın en büyük problemi diyebilirim şu anda.
Sizce neden yaşanıyor bu sıkıntı?
Araçların çokluğu, yolların azlığı, otoparkların azlığı.
Peki neden berbat? Ne yaşıyorsunuz gün içerisinde araçla çıktığınızda?
İşkence çekiyorum resmen o. Başka hiçbir şey değil. Yani yola çıkmak işkence gibi geliyor bana. Bu fabrika servis araçlarının güzergahlarını değiştirecekler, ne yapacaklar bilmiyorum ama kendi mahallemde bile bazen araba bırakmaya bırakacak yer bulamıyoruz şu e, servis araçlarından dolayı.
Sabahları ve akşamları çok bir yoğunluk geliyor. İnşallah yakın zamanda bunlardan kurtuluruz diye düşünüyorum.
Peki neden sizce yaşanıyor bu sıkıntı?
Toplu ulaşımla alakalı okul saatlerinin, servislerin, halkımızın biraz daha özellikle Büyükşehir Belediye Başkanımızın hizmete sunduğu elektrikli otobüsleri kullansa bunların kalkacağına inanıyorum, düzeleceğine inanıyorum.
Şimdi de Yunus, Yunus Emre ilçesinde yine bulunan e, Mimar Sinan Bulvarı'na geldik. Burada da sabahları trafik kilit durumda. Şu anda görüyorsunuz şehrin merkezinden, Şehzadeler ilçesinden özellikle sanayi bölgesine işe gitmek isteyen vatandaşlar bu yolda yoğunluk oluşturuyorlar.
Kavşaklar olması lazım. Alt, altı yüz geçişler çok olması lazım.
Tamam, teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Manisa'da her sabah yaşanan trafik sıkıntısını ekranlara taşıdık, gündeme getirdik. Sürücülere sorduk, mikrofon uzattık. Sürücüler yaşadığı sıkıntıları Etv mikrofonlarına anlattılar. Özellikle her sabah ve her akşam iş çıkışında aynı çileyi çekmekten bıktıklarını dile getirdiler. Yaşanan sıkıntıları da yine yetkililerin çözmesi için çağrıda bulundular.